Güzel. Arkadaşlar bir dahaki maçta banko golüm var. Hatay maçı. Aa, Fener maçı. Bir dahaki maç Fener maçı. Hatay'dan sonraki maç. Onda kesin.
Harper struggling to keep the ball. On the attack in the closing phase.
Çok iyi pas geçmedi ya.
It's not looking confident in possession.
Of, asist yapacaktık ne güzel yine.
And the counter looks on here. Options available. Could be.
Hatay 1-0 yeniyor. 2-0 oldu.
Oh, it's in! And that might be the goal that clinches it for them. No looking back now, surely.
Antrenman yap yoksa hocanın gözünden düşüyorsun.
Well, here it is again, and it's all about the pace in transition. They're so quick to get out from the back, and then the shot could not be hit any better. Struck with such venom. Great goal.
So 2-0 now.
Bak burada sıçtık bu maçta, bir şey diyeyim mi? Oo. Bu maçta kötü sıçtık ya.
Determined defending. After the foul, a chance to contemplate what is next, and perhaps a goal from this.
Vallahi kötü sıçtık.
Good bit of pressing.
Bu maçta felaket sıçtık. Bari bir tane gol atsam.
Furkan Soyalp.
Bak bir tane gol atsam. Çok iyi olacak da. Onu da atamıyoruz abi.
And a corner kick, the referees
Oğlum verdim şuradan deparı, attım bu golü ya.
might be able to get in behind the defence. And lining it up.
Bir gol atmak için çabalıyorum da yok, yapamadık abi.
And that is going to be that. Well, a tale of woe in terms of the scoreline as far as the visitors are concerned here.
Yapacak bir şey yok. Felix istiyor Fener'a. Bu maç böyle kısır geçti arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ama güzel gidiyoruz. Fener maçını da bir oynayalım. Fener maçından sonra eksi 25 bak. Görev de yapamamışız. Fener maçından sonra biraz daha dikkatli gideceğiz. Dur da bir antrenman yapalım. Doğru söylüyor. Antrenman yapmadığın için sıkıntı oluyor diyor. Geçit telaşı. Tut. Kaleciyi mağlup et.
Bir de şey yapalım. Dribbling labirentini yapalım. Simulate diyorum. Evet. Hala yedekteyiz. Ama bu güzel bir antrenman yaptık. Teşekkür ederim kardeşim Kerem. Teknik direktör bana ne dedi abi? Abi üçgene basarak otomatik diziyor. Ha, üçgene bas. Tamam. Ya bir gerizekalılık yapmasan, orada topu kaptırmasan, bizi de koşturmasan, bak ikinci gol geliyor neredeyse.
Batshuayi. Well, he hit it with authority. Close.
Bak ben alıyorum topu. Benim aldığım topu da kaybettiriyorlar. Yürü.
It might be.
Vur! Ve gol, işte bu.
How about this for drama? All even once more.
İşte bu.
Astonishing.
Well, here's another look, and you can see what a good finish this is.
Oğlum Fener'e bir gol atmak istiyordum ya.
He holds off the defender brilliantly and keeps his composure.
Çektim ekti arkamdan da attım o golü.
That's a great goal.
Baba nasıl çekiyor formamdan bak. Kim o? Serdar Aziz mi o? Kim o?
So the ball is rolling again at 1-1.
Golü Serdar, ben gol atarken kim çekti? Biri arkamdan çekti de.
All even, but will it stay that way?
Yürü ah be.
Well, just the tackle that was needed.
Salah'ı
Spot on with that tackle.
kaptırdık. Bir gol daha atsam çok iyi olacak. Erden Timur beni iste.
Batshuayi.
Erden Timur beni Galatasaray'a çek baba.
Must be.
Şut.
Still a chance.
Yeme. İşte bu. Yeme oğlum.
Plenty of support here.
Oğlum yemeyin. Şu golü şurada yemeyin. İşte bu kadar.
Oh, dearie me.
Bitti.
We know he's capable of much better from that position.
Bitti vallahi bitti. Bitti abi. Bitir hoca. Bitir şurada, bizim canımızı sıkma.
Lincoln.
Yürü.
And so the final whistle is sounded at the end of the game.
Nokta.
The team's not to be divided.
İşte bu kadar arkadaşlar. Fenerbahçe maçında attığımız gol bizi tekrar üstlere çıkardı.
From the point of view of the hosts, how did they fare?
Sürekli idman yapmamız gerekiyormuş. Bunu da yeni öğrendim. Güzel. Şu an üstlere doğru gidiyoruz.
İyi, antrenmanımızı da yaptık. Anladığım olay sürekli antrenman yaparsan daha iyi olacak. Böyle farklı şeyler, antrenmanlar da yapmam lazım. Bir defa mı antrenman yapabiliyoruz haftada? Evet, geleceğin Arda'sı olacak mıyız? Bakacağız. Yaşımız ileride, bizim yaşımız çok ya şey değil. Genç değiliz biz. O zaman son Alanya deplasmanını oynayalım. Ve yayını burada bitirelim. Evet, 60. dakikada giriyorum bak Alanya deplasmanına, gördün mü? Dakika 60'ta sokuyor artık. Ben en az şimdi bir hat-trick yaparsam bitti Alanya karşısında. Hadi oğlum. Hadi Alanya karşısında bir hat-trick.
And they're making a change. Can he deliver it with accuracy?
Bekle, o topu sal bana. Of Efecan Karaca ya.
Not to be advised giving the ball away there.
Sanki var ya. Seni şurada yıkayayım mı lan?
What a genuine opportunity, but it was squandered. Goal kick.
Salacaksın bana o topu oradayken. Aldım topu. Sürüyorum.
Into the advanced position.
Evet, muhteşem pas. At onu, asiste çevir.
Might take the lead.
Şut, son anda kaleci.
Danger still. And the keeper hangs on at the second attempt.
Nasıl geldim ama?
Well, he's done really well, hasn't he? Great stop and then the reaction.
Hoca var ya, bu saatten sonra ilk 11'in vazgeçilmezi yapacak beni.
Lusamba.
Bu saatten sonra ilk 11'in vazgeçilmezi olmazsak var ya hiçbir şey bilmiyorum.
Wilson Eduardo.
Ama şu an 2 tane falan gol atmam gerekiyor.
In possession, Ahmed Hassan. And that was a very fine read. Harper. Now can they create something?
Oğlum şunu gol at bak.
Well, not troubling the goalkeeper at all there.
Geri zekalı gidiyor Akintola'ya pas veriyor ya.
And from that sort of distance, you should be troubling the goalkeeper.
Oğlum. Oğlum bari sen al lan.
Well, couldn't quite find his teammate.
Bari sen al. Bari sen al o topu.
Inside the last 5 minutes and 0-0 is might be a chance here.
Ver.
Oh, can you believe it?
Şut ve gol. İşte bu kadar ya. Şöyle güzel bir gol atalım ya.
With so little time left, surely that will be the winner.
Al ver al ver. Bomboş pozisyona geçtim. Pas atmıyorsun ki.
Amazing scenes here.
Güzel abi. İyi, 86'da geldi golümüz.
What a big moment in the dying embers.
Beklemiyorduk.
Will it prove decisive here?
İyi oldu bizim için.
He's in with a chance.
Offside.
Well, ruled to have taken up an illegal position, only just. Now in the dying embers of the game, it looks as though the visitors have done enough. Stuart, your assessment.
Yeah, just about edging it overall.
Lusamba. Oğlum tutun lan şunu.
It's been a really tight game, hasn't it?
Nasıl gidiyor bu?
Chances at a premium, and you have to praise their defending in that regard. Just got to see out the final few minutes now. No silly mistakes at the back.
La tutun lan şunları.
High quality defending. This might be the perfect counter-attacking opportunity. They need to get bodies back.
Geçtim abi.
The cross is on.
Kimseye vermeyeceğim.
Real chance.
Şutumu vuracağım olsun.
Well, denied by the keeper, but really he only has himself to blame.
Güzel. Güzel. Orada birine verseydim muhtemelen atağa bok edeceklerdi.
Well, there goes the final whistle, and it's all gone to plan for the visiting fans.
Boş ver cimri desinler. Benim golümle maç aldırdım. Transfer sezonunun son günü abi. Ben şurada bir antrenman yapıştırayım. Transfer sezonunu bitirdiğimiz anda çıkalım. Vallahi Galatasaray olursa olur. Niye olmasın? Galatasaray eğer alırsa bizi, çalışmayı düzenle diyelim. Biraz da pas şey yapalım ya. Pas çalışalım. Lan ilk 11 olacağız. Neredeyse ilk 11 olmamıza ramak kaldı. Neyse, yapacak bir şey yok. Şurada bir kayıt alalım abicim. Şurada bir kayıt alalım. Oyunu kaydet diyelim. HCD oyuncu kariyeri. Bu bölümü de burada noktalayalım. Arkadaşlar, sevgili dostlar, kendinize çok iyi bakın. Oyuncu kariyerimizin başlangıcı bu şekildeydi. Diğer bölümde de devamını getireceğiz. Adana'dan başka bir takıma gideceğiz. Şimdilik burada noktalayalım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyorum o zaman. Hepinize iyi geceler, iyi seyirler. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.